Kolay gelsin. Bugün e, özel hukuk tüzel kişi, bilirkişi uygulamasını e, tüm ülke genelinde başlatmak için bir aradayız. E, özel hukuk tüzel kişileri de bundan sonra bilirkişi olarak mahkemelerimiz tarafından tayin edilebilecek. Bunun için de e, bugün itibariyle tüm ülke genelinde bu uygulama başlamış oluyor. Hepinizin bildiği gibi bilirkişilik müessesesi yargımız açısından çok önemli. Maddi gerçeğe ulaşabilmek için mahkemelerimiz, hakimlerimiz teknik konularda, uzmanlık gerektiren konularda bilirkişiye başvuruyorlar. Ee, gerçek kişilerin yanı sıra özel hukuk tüzel kişilerinin de e, özellikle gayrimenkul değerleme alanında, e, çünkü bu bir ihtiyaçtı. Uygulamada da çok verimli gittiğini pilot uygulamada görüyoruz. Bugün itibariyle gayrimenkul değerleme anlamında Ankara e, İcra Dairesi'nde bu uygulamayı başlatıyoruz. Önümüzdeki aylarda da yine özellikle e, muhasebe alanında, e, araç değerleme alanında da bu uygulamayı e, başlatmış olacağız. Ben e, emeği geçen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum.